Herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Burada sizlere zeminden deniz manzarasına sahip iki adet villanın çekimini yapacağız. Daha önce de biz sizlere bu villaları çekmiştik. Gerçi o zaman dört tane vardı. iki tane satıldı, iki tane kaldı şu an. E, fiyatlar güncellendi değerli dostlar. Yeni fiyatlarla biz bir daha çekim yapmak istedik sizlere. Gördüğünüz üzere bu şekilde inşa edilmiş toplamda iki adet villamız var. Şu an güncel satılık fiyatları yedi milyon yüz elli bin T L ve yedi buçuk milyon T L. Normalde ben fiyatları videonun içerisinde geçirmiyordum ama burada iki adet olduğu için geçirmeye gereksinimi duydum değerli dostlar. iki adet üç artı bir açık mutfak, üç ayrı W C banyodan oluşan villamız var. Şöyle ki dediğim gibi fiyatlar güncellendi. Gördüğünüz üzere çok güzel bir işçiliğe sahip iki adet villamız var. Değerli dostlar üç kattan oluşuyor. Her villanın zemin katında salon artı mutfak, W C banyosu. Onun bir üstünde yani birinci katta iki tane odası, bir adet W C banyosu. En üst katta ise deniz gören büyük bir terasımız, bir adet geniş odamız, bir adet de W C banyomuz mevcut. Gördüğünüz üzere şöyle ön tarafından asfalt yol geçiyor. Kaldırımına kadar belediye bütün işlerini yapmış değerli dostlar. Villalarımızın iskanları alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, oturuma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. Bina kimlik sertifikasına kadar her şey takılmış. Bir adet villamızın girişi buradan. Şu gördüğünüz villa değerli dostlar. Şu duvar arayı bölüyor zaten. Bir adet villamızın girişi de buradan. yedi milyon yüz elli bin T L, yedi buçuk milyon T L iki adet villamız mevcut. İşçilik olarak tamamen aynı. Ama tabii ki bu villamızın bahçe kullanım alanı biraz daha geniş. O yüzden fiyatı da biraz daha yüksek. Biz sizlere bu villayı gezeceğiz. Dediğim gibi daha önce biraz daha uygun fiyatlaraydı. Şu an haliyle her şey yükseldi. Fiyatlar güncellendi. Biz de sizlere çekim yapmaya geldik. İskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış iki adet satılık villamız var. Eş dost için söylüyorum. Yan yana sırt sırta iki adet villa istiyorsanız bunları kaçırmayın. Girişimiz bu şekilde müstakil. Gördüğünüz üzere köşe başındayız. Buradan yol geçiyor. Şuradan yol geçiyor değerli dostlar. İki villamızın da kendine ait havuzları mevcut. Biraz bölgeden bahsedeyim sizlere. Lokasyon olarak Hisar Mahallesi diye geçiyor burası. Gördüğünüz üzere zeminden deniz manzarasına hakimiz. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a üç buçuk kilometre mesafedeyiz değerli dostlar. Dolmuş yolu vesaire hemen yakınımızda. Hisar Mahallesi villalar bölgesindeyiz. Şöyle ki bölgede çok fazla villa var. Tabii haliyle e, satılık da çok fazla villa var. Ama havuzlu villa çok fazla yok dostlar. Havuzlu villa çok fazla yok. Şöyle ki bir de normalde havuzsuz villalar altı milyon yedi yüz elli bin, altı buçuk, yedi milyon bu fiyatlara satılırken burada havuzlu villalarımızın fiyatları yedi milyon yüz elli bin T L, yedi buçuk milyon T L. Yani mantıklı fiyatlar, fiyatlar yükseldi ama gerçekten yine de mantıklı fiyatlara, havuzsuz villa fiyatına Havuzlu iki adet villamız mevcut. Gördüğünüz üzere havuzumuz gayet büyük. Şöyle köşe başındayız. Makine daireleri bu tarafa gelmiş. üç buçuk metreye altı yedi metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Tabi havuz suyu dolunca daha bir güzel bir görüntü verir ama şu an boş. Basamağımız, merdivenimiz buraya gelmiş. Makine daireleri buraya gelmiş. İsterseniz burada kamelya alanı oluşturabileceğiniz bir alanımız mevcut. Dış cephe görüntümüz bu şekilde değerli dostlar. Önü açık değerli dostlar. Önü açık, hiçbir zaman kapanmaz. Şöyle ki şu karşıda arsa var. altı dönüm tek bir parça arsa var. Ama o da şöyle çatı izni olmadığı için bu terasın önü asla kapanmaz. Asla kapanmaz. Sağımızda havuzumuz, solumuzda küçük bir bahçe alanımız var. Hadi hep beraber içeri geçelim. Dediğim gibi bütün işçiliği bitmiş. Girdiğimiz gibi hemen sol tarafta mutfağımız var. Ön tarafımızda da şöyle bir salon alanımız mevcut. Kullanım alanı gayet güzel değerli dostlar. Şunu da belirteyim sizlere. Şimdi villalarımız bitmiş, iskan vesaire almış ya. Elektrik aboneliği şu an boşta. Elektrik aboneliği boşta olduğu için bu villayı alacak olan kişi aboneliği direkt kendi adına yapacak. Elektrik otomatikman açılacak zaten. Elektrik boşta olduğu için şu an binamızda elektrik yok. O yüzden biz sizlere bu şekilde çekeceğiz. Yani elektrik olmasına rağmen gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet ferah görünüyor değerli dostlar. Şöyle ki büyük P V C'ler tercih edilmiş. O yüzden gün ışığından çok rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Tavanda ters tavan yapılmış. Normalde tavan yüksekliği üç metre, yaklaşık yirmi santime yakın aşağı inmiş. Tamamına ters tavan yapılmış. Ledler, spotlar takılmış. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Uydu sistemi düzenlenmiş. Gördüğünüz üzere hem burada hem şu karşıda uydu sistemi gelmiş değerli dostlar. Yani isterseniz televizyon ünitesi olarak burayı, isterseniz şu duvarı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dış cephenin tamamında kamera tesisatı düzenlenmiş. Kamera kayıt cihazının alanı buraya hazırlanmış. Sürgülü P V C'ler tercih edilmiş. İçerisinde otomatik panjurumuz mevcut. Burada W C'miz var. Yukarı çıkıyoruz. Hemen L şeklinde de bir mutfak alanımız var. Çelik kapının hemen yan tarafında şöyle bir sürgülümüz mevcut. Bahçe alanına rahat bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere dolap alanımız bu şekilde L şeklinde bir dolap alanı oluşturulmuş. Şöyle sırasıyla tanıtayım. Geniş ebatlı bir buzdolabı alanı. Tezgah üstünde çimstone mermer tercih edilmiş. Evyemiz gelmiş buraya. Bulaşık makinemizin alanı. Ankastre setimizin alanı buraya hazırlanmış. Fırın, set üstü ocak davlumbaz setinin girişi delinmiş. İsterseniz filtreli kullanırsınız, isterseniz delip dışarı verebilirsiniz. Buranın şöyle bir yakından versene. Gördüğünüz üzere country malzemeden güzel bir dolap işçiliği yapılmış. Hisar Mahallesi'nde havuzsuz villa fiyatına havuzlu villa tanıtımı yapıyoruz. Aşağıda bir W C'miz var. Buranı bir göstersene.
Bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Gömme rezervuar yapılmış. Basamaklarımızda siyah bir mermer çalışması yapılmış. Yanlara korkuluk gelmiş değerli dostlar. üç kattan oluşuyor villamız. Brüt olarak yüz yetmiş, net olarak yüz elli metrekare kullanım alanımız var. Net yüz elli metrekare kullanım alanımız var. Şöyle bir holümüz mevcut. Bir adet W C banyomuz, iki adet de odamız mevcut. Ben size ilk odadan başlayayım. Oda boyutlarımız gayet güzel. Oda boyutlarımız gayet güzel. Mesela bu odamız yaklaşık bir on iki metre, on üç metre. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. İstenirse iki tane tekli bazada sığabilir. Dolap alanı karşıya gelir. Zeminlerde seramik yapılmış. E, laminat parke görünümlü seramik yapılmış. Tavanda ters tavanımız var. Bir diğer odamız burası. Bu odamız biraz daha geniş. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Uzunca bir odamız var. Yaklaşık olarak on beş on altı metre genişliğinde güzel bir odamız var. Zeminde yine laminat parke yapılmış. Tavanda şöyle ters tavan çalışması yapılmış, yapılmış. Evin tamamında uydu sistemi, dışarıda kamera ekipmanı, aynı şekilde içeride ısı pompasının tesisatı kurulmuş. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Güzel bir balkonumuz var burada. Yani aşağıdaki gerçi veranda alanı ve havuz başı vesaire olduğu sürece bu balkonda da oturulmaz ama gördüğünüz üzere çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Yani gerçi biraz uzak manzara da denmez ama denize yakınlığını buradan ölçebilirsiniz. Bu odamız daha geniş. Bir diğer odamız da bir de bunun üstünde var. Bir de ortak W C banyomuz var. Biraz karanlık ama umarım iyi görürsünüz değerli dostlar. Duşakabin alanı hazırlamış, fiskesi vesaire. Hemen karşıya çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. Burada gördüğünüz üzere Hilton lavabosu gömme rezervuarı hazırlanmış. Yani ortak bir W C banyo için gayet yeterli bir alan. Yalnız şu basamakların mermeri çok güzel görünüyor. Üst kata geldik. Yine burada da şöyle uzunca bir holümüz var. Hem holden terasa çıkabiliyoruz hem de odanın içerisinden terasa çıkabiliyoruz. Yine burada da şöyle bir duşakabin alanı hazırlanmış. Bir ortak W C banyo alanı hazırlanmış. Fiskesi vesaire takılmış. Seramikler gayet güzel görünüyor. Hilton lavabosu gömme rezervuarı gelmiş. üç adet odamız var. üç adet W C banyomuz var. Yine bu odamızda da yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. İstenirse iki tane tekli baza da sığabilir buraya. Televizyon alanı karşıya hazırlanmış. Dediğim gibi hem odanın içerisinden terasa çıkabiliyorsunuz, hem de koridordan çıkabiliyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz üzere geniş büyük bir teras alanı. İsterseniz bunun üstünde kapatabilirsiniz. Yani kimin gibi komşulara örnek gösterecek olursam kimse yapmamış mı? Şu komşu yapmış. Gerçi o da cam balkon da yapmış. Yani isterseniz bunun üstünü tente tarzında ya da pergole tarzında kapatıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Mesela şu komşu yapmış. Geniş büyük bir kış bahçesi alanınız olur. Ya da isterseniz bir tente kurabilirsiniz. Ya da isterseniz hiçbir şey yapmazsınız. Bu şekilde güneşlenirsiniz. Çünkü köşe başında olduğu için gayet izole bir teras değerli dostlar. Isı pompasının ekipmanı buraya hazırlanmış. Yani isterseniz ısı pompa makinenizi buraya kurabiliyorsunuz. Dediğim gibi dostlar şurada hatta tanıdığım bir abinin arsası bir altı dönüme yakın. Burada bir arsa var. Yok değil. altı dönüm arsa var ama şöyle ki şu karşıyı göreceksiniz. Yani iki kat veriyor sadece burada çatı olduğu için. Bu arsada inşaat yapılsa bile bu terasın önü asla kapanmaz. Aynı şekilde yandaki villanın terası da asla kapanmaz. Yani bu manzaramız sürekli daimi kalır değerli dostlar. Gördüğünüz üzere çok da güzel bir görüntüsü var gerçekten. Yeşil, mavi bir arada buluşmuş. Tabii zamanla burası da dolacak. Tarla ve arsa mevcut. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere Hisar Mahallesi'nde sizlere iki adet villanın tanıtımını yaptık. Bir tanesini gezdik dolaştık. Diğeri de aynı işçilikte aynı zamanda yapılmış. Sizler de bu villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.